Peki size göre B E S'teki bu ivme nereden kaynaklanıyor? Ne tetikledi bu kadar? Yani katılımcı sayısı gelince tabii otomatik olarak fon büyüklüğü de artıyor. Ee, ama hani bugün baktığımızda kişi başı fonlar yetmiş bin lira, yetmiş seksen bin lira.
seksen bin liralara yaklaştı.
Küçümsemek için söylemiyorum. Bence tasarruf açığı olan bir ülke için iyi bir rakam. Ama katılımcıların artmasını tetikleyen bir şey olması lazım. Size göre ne?
E, tabii iki faktör son üç yılda bence damgasını vurdu. Birincisi demin bahsettiğimiz gibi çocuklara yönelik emeklilik sisteminin açılır olması, kanuni değişikliğin yapılmasıyla birlikte çok önemli bir artış bu. Yani sonuçta ulaşılan rakam içerisinde yaklaşık son üç yıldır yarısı çocuk ve gençler üzerinden e, geliyor sisteme. Ama bence bundan daha da önemlisi ve ikinci bence bunun e, sebebi bu artışın e, fon getirileri. Son iki üç yılda özellikle e, enflasyonun çok üzerinde bir getiri elde etmeye başladı e, emeklilik sistemi. yirmi yılını dolduran bir sistemden bahsediyoruz sonuçta. Yaklaşık bunun on yedi on sekiz yılında enflasyon üzerinde bir getiri elde edildi. Tüketici enflasyonunu geçti. Son üç yıl, son beş yıl diye bakarsak da böyle. Bu yıl iki bin yirmi üç yılı içerisinde de gene enflasyonun üzerinde bir getiriyle bitecek. Bu seneki büyüme iki yüz seksen milyar civarında oldu bireysel emeklilik sisteminde. dört yüz otuz üç milyar T L ile yıla başlamıştık. Şu anda yedi yüz milyarı geçti. Yine yazın konuştuğumuzda beş yüz milyar T L'ye geçtik diye hatırlarsanız burada müjdelemiştik. Ee, şu anda yedi yüz on iki milyara geldi. Tabii bunun içerisinde getirilerin payı çok daha büyük. Yani katılımcıların yatırdığı, onun da e, tabii ki onun da
Devlet katkısının kat şeyi var mı? Var mı etkisi? Ya mesela bunu şunun için soruyorum. Çünkü daha önce şöyle bir hep B E S'e yönelik şöyle bir e, serzeniş vardı. E, ya devlet katkısı işte yüzde yirmi beşti, sonra otuza çıktı. İşte devlet katkısı var, daha şirketlerin de katkısı var.
evet.
Ama şimdi anladığım kadarıyla artık getiri konuşuluyor. Devlet katkısı daha az konuşuluyor.
Evet, getiriler çok anlamlı bir seviyede yüksek gelmeye başladı tüketici enflasyon üzerinde. Dolayısıyla bunun yarattığı bir olumlu hava var. Bu hem yeni girişleri tetikliyor Noyan Bey, hem de sistemdeki mevcut katılımcıların da çıkmasına, çıkmamasına yönelik bir motivasyon da yaratıyor. Bu iki yüz doksan milyarlık bir artış oldu dedim. Bunun otuz yedi milyar T L'si net olarak katılımcıların yatırdığı aylık ödemeler. Ama geri kalan büyük pasta aslında fon getirilerinden geldi.
Hmm.
Dolayısıyla bu toplamda da işte yedi yüz on iki milyara ulaştı. Dolayısıyla bu iki tane ana e, motivasyon kaynağı sistemin hızla büyümesini devam ettirmesini sağlıyor. Bu bizim için önemli bir indikatördür.
Ee, bir şey soracağım Murat Bey. Mesela biz ilk başta işte e, tasarruf sistemi ama şimdi son zamanlarda biraz yatırıma doğru da kayıyor. Şuna şahit oluyor musunuz? Yani tasarruf değil de yatırım amacıyla yüklü miktarda, şimdi yüklü miktarın tabii kavramı <laughs> biraz farklı da. <laughs> Yani para yatıran kişiler var mı sisteme?
Tabii yani bunun da arttığını görüyoruz. Buna ek katkı payı adı altında biliyorsunuz sistemdeki mevzuat böyle bir imkan da sağlıyor katılımcılara. Düzenli olarak ayda bin lira, bin lira yatıran bir katılımcı da bazı dönemde yıl içerisinde müsaitse örneğin elli bin lira, yüz bin lira tabii ki yatırılabiliyor. Tabii kime göre, neye göre büyüklük tartışılabilir ama sistemde bu iki yıldır da ek katkı olarak da katılımcılarımızın yatırdığı miktarların da arttığını gözlemliyoruz. Bu konudaki yorumunuza katılıyorum.
O zaman iyi bir yatırım enstrümanı değil mi? Yani şeyle işte altındı, faizdi, hisseydi falan iyi bir yatırım enstrümanı.
E tabii yani ağırlıklı ortalama getiriler enflasyonun üç beş puan üzerinde seyrediyor son yıllarda. Bu yılda öyle olacak gibi gözüküyor. E, şu anda enflasyon yüzde altmış iki civarında. Yıl sonu için altmış dört altmış beş o civarlarda bir kapanış bekleniyor biliyorsunuz e, ekonomik çevrelerinde. E, dolayısıyla bunun üzerinde bir getiri e, yatırım anlamında da e, bireysel emekliliğin değerlendirilebileceğini de katılımcılara gösterdi. O anlamda bu tip ek katkı payı yatırımlarıyla sistemin büyüdüğünü gözlemliyoruz. Evet.